Ha, onu ben anlatmadım değil mi hiç?
Evet.
Şarjım bitiyormuş. <laughs> Ya evet, o, o tokat olayı garip. Garip diyorum falan buradan.
Gayet de çok tatlı bir anı bu arada.
Tatlıydı o. Gerçekten çok tatlıydı. Ders alıyorduk biz. Hmm. Hoca da Afra'ya şey dedi. E, Mevsim ve Ateş tuvalette öpüştüler. Buna tepkin ne olur dedi. Bu arada biz yani yeni daha bir saattir falan tanışıyoruz değil mi? Herkes birbiriyle yeni tanışmış daha.
Ha aynen.
Ve hiç beklemediğim bir anda Afra ayağa kalktı ve tokat attı bana. Çat diye böyle tokat attı. Şok oldum yani, hani ne oluyor dedim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizimizin çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte tatile çıktı ve gözler üzerinde herkes çiftimizden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve tatil görüntüleri görmek istiyor. Tabii ki ben de yepyeni kareleri anında sizlere iletiyorum.